Ta-da! Hihi.
ABC şarkıları. Otobüsün tekeri yuvarlak, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Otobüsün sileceği fış fış fış, yağmuru siliyor. Otobüsün sileceği fış fış fış, hiç durmadan. Otobüsün kornası çalıyor. Düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası çalıyor, hiç durmadan. Otobüste bebek ağlıyor. Ü, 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 ü. Otobüste bebek ağlıyor, hiç durmadan. Otobüs kapısı açılıp kapandı, açılıp kapandı, açılıp kapandı. Otobüs kapısı açılıp kapandı, hiç durmadan. Otobüsün tekeri yuvarlak, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Otobüsün tekeri yuvarlak, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Arabanın farları cık cık cık, yanıyor, sönüyor. Arabanın farları cık cık cık, yol boyunca. Uçak kanadı yükseliyor, alçalıyor, yükseliyor. Uçak kanadı yükseliyor, gökyüzünde. Trenin düdüğü çuf çuf çuf, çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Trenin düdüğü çuf çuf çuf, yol boyunca. Kamyonu sileceği fış fış fış, fış fış fış, fış fış fış. Kamyonu sileceği fış fış fış, yağmurda.
Ambulansın, ambulansın yol boyunca bisiklet zili ring ring ring, ring ring ring, ring ring ring, bisiklet zili ring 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 yol boyunca. Arabalar bizi taşır her yere, her yere, her yere. Arabalar bizi taşır her yere, hiç durmadan. Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Neşeli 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 hayat rüya gibi. Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Eğer timsah görürsen çığlık at hemen. Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Eğer timsah görürsen çığlık at hemen. Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Neşeli neşeli neşeli. Neşeli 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 hayat rüya gibi. Bir zamanlar küçük bir tekne batmadan zar zor yüzüyormuş. Bir zamanlar küçük bir tekne, hayır o yüzmeyi bilmiyormuş. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra küçük tekne yüzmeyi öğrenmiş. Bu hikaye size kısa geldiyse, küçük tekne uzağa gidemediyse, bu hikaye size kısa geldiyse, o zaman dönüyoruz geriye. Bir zamanlar küçük bir tekne batmadan zar zor yüzüyormuş. Bir zamanlar küçük bir tekne, hayır o yüzmeyi bilmiyormuş. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra küçük tekne yüzmeyi öğrenmiş.
Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Johnny, Johnny efendim, o şeker mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o çikolata mı? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o kek mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha.
Johnny, Johnny efendim, o bisküvi mi yok baba? Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç. Ha ha ha.
Wow.
Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak ve göz, kulak, ağız, burun. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak ve göz, kulak, ağız, burun. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak.
Üç küçük kedi yok eldivenleri ve birden ağlarlar. O anneciğim, galiba bizim eldivenlerimiz yok.
Ne?
Küçük yaramazlar, yoksa eldivenler, sizlere pasta yok. Miyav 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 miyav, sizlere pasta yok. Üç küçük kedi buldu eldivenleri ve bir oh çektiler. O anneciğim, bak işte biz bulduk eldivenleri.
Wow!
Tatlı kedicikler, eldivenler varsa işte size pasta. Miyav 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 miyav, haydi bize pasta.
Üç küçük kedi arkadaşlarıyla pastayı paylaştı. Eline sağlık anne. Arkadaşlarımızla pastayı paylaştık.
Hep beraber.
Miyav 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 miyav. Pastayı çok seviyoruz.
Beş küçük ördek yüzüyordu, uzaklara doğru gidiyordu. Anne ördek dedi vak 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 ama dört küçük ördek geri geldi. Dört küçük ördek yüzüyordu, uzaklara doğru gidiyordu. Anne ördek dedi vak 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 ama üç küçük ördek geri geldi. Üç küçük ördek yüzüyordu, uzaklara doğru gidiyordu. Anne ördek dedi vak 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 ama iki küçük ördek geri geldi. İki küçük ördek yüzüyordu, uzaklara doğru gidiyordu. Anne ördek dedi vak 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 ama bir küçük ördek geri geldi. Bir küçük ördek yüzüyordu, uzaklara doğru gidiyordu. Anne ördek dedi vak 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 ama hiç ördek geri gelmedi. Bugün ördekler yüzmüyordu, uzaklara doğru gitmiyordu. Baba ördek dedi vak vak vak, beş küçük ördek geri geldi.
Etrafı dağıtırsan özür dile.
Özür dilerim.
Etrafı dağıtırsan özür dile.
Özür dilerim.
Etrafı dağıtırsan korkmana gerek yok. Dağıldıysa özür dile.
Özür dilerim.
Bir şey istiyorsan lütfen de.
Lütfen.
Bir şey istiyorsan lütfen de.
Lütfen.
Bir şey istiyorsan beklemelisin. Bir şey istiyorsan lütfen de.
Evet, lütfen.
Yardım isteyenlere kibar ol.
Kibar ol.
Yardım isteyenlere kibar ol.
Düşünceli ol.
Yardım isteyenlere iyi arkadaş ol, kibar ol ve düşünceli ol.
Çok güzel.
Bir şeyler alınca teşekkür et.
Teşekkürler.
Bir şeyler alınca teşekkür et.
Teşekkürler.
Bir şeyler alınca evet teşekkür et. Bir şeyler alınca teşekkür et.
Çok teşekkürler.
Eğer hapşurursan özür dile.
Özür dilerim.
Eğer hapşurursan özür dile.
Özür dilerim.
Eğer sesli hapşurursan özür dilerim de. Hapşuracaksan özür dile.
Özür dilerim.